Senin 100. yılda cumhuriyette nasıl bir hayalin var? Nasıl bir ülke olsun burası istiyorsun? Abi benim hayalim değil isteğim şu. Sakin, huzurlu, mutlu insanların olduğu ve ekonominin buradaki insanlara layık bir halde olduğu bir Türkiye istiyorum ve onu hayal ediyorum. Çünkü hakikaten bizim insanımız her şeyin en güzelini hak eden insanlar. Geçmişten beri böyle çok fedakarlıklarla kazanılmış bir ülke burası. O yüzden insanına da çok üzerine titrenilmesi gereken bir ülke. O yüzden hayalim bu. Sakin, huzurlu, saygılı, herkesin birbirini dinlediği, her görüşü açık olunan ve konuşulabilen, her şeyin konuşulabildiği bir Türkiye hayal ediyorum. Evet. Senin bir tweet'in var. Diyorsun ki 2000'lerin başı Beyoğlu neydi hatırlayın? Tabii. Müzik vardı, muhabbet vardı, gençlik vardı, hayat vardı. Şimdi müzik yok, ağaç yok, muhabbet yok, gençlik yok, hayat yok. Bolca Afgan, Suriyeli işte şey mülteci, göçmen Tek tek kapanan, yok olan gri bir Beyoğlu var. Ah o güzel günler. Evet. Ya bu benim içimde öyle büyük bir yaradır ki. Benim bütün e, işte ergenliğim, gençliğim İstiklal Caddesi'ne geçti üniversite zamanlarım. Orası başka bir hayatın olduğu bir yerde. Tabii. Şimdi o yani şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı duyuyorsa, ona Çevreci Şehircilik Bakanı duyuyorsa, ona vali duyuyorsa, ona onu hepsine söylüyorum. O berbat İstiklal Caddesi'nin tepesine yaptıkları o gri meydan var ya. Hı hı. Bütün bence dokuyu değiştirdi. Ya dünya hiçbir yerinde bu kadar çirkin bir meydan yok bir kere yani. Evet, beton. Ya böyle gıp gri bir yere giriyorsun evet. sen de yazmışsın evet. ama nasıl özlüyoruz değil mi orayı biz ya? Evet benim için bir de şöyle ben şimdi tabii Ankara'da okudum üniversiteyi, üniversite hayatım Ankara'da geçti. Ben yaklaşık 2000 işte 98 girişliyim 2002 mezunuyum 2003 yılında ben şeye geldim abi İstanbul'a geldim 2003 bak seneye bak 2003 2004 20 sene önce yo Nasıl geçmiş vakit? İnanamıyorum. Yaşlandık be candaş. Kalk abi bırak proşene programı <laughs> Ya o dönem ben buraya geldiğimdeki İstanbul'un o Beyoğlu'nun oradaki o hayat, o canlılık bana dedi ki ya biz neredeymişiz ya biz hayatımız Ankara'da biz böyle efendi efendi takı, burası neymiş böyle ya hayat caf caf her yerde bir şeyler bir, bir şey var yani bir yaşayan bir ortam var. İşte Nevizadesi'nden tut oradaki işte Asmalı Mescit'teki Babilona Kemancılar, kimleri dinlerdik abi tabii. işte jazz taplar, işte Roxy'ler neler neler. Onlar hayal kahveleri. Hayal kahvesi. Evet. Şemden Ferhat dinlemeye giderdik biz ya. Abi kimleri kimleri ya? Kimleri kimleri? Yani biz bir sanki böyle hayal yaşamışız ya. Sanki o dönem böyle bir hayalmiş. Şu anda bakıyorum şu anki gençlerin yapamadığı şeyler o kadar fazla ki bizim yapıp onların yapamadığı. Onlara hayıflanıyorum. O mesajda onu hayıflanma yani o. Ya oranın bir dokusu vardı abi. Evet. Yani profiterol profiterol evet. yemeye bile inciye giderdin. Şimdi bunların hiçbir tanesi reklamda güzel de kalmadı. Tabii, tabii. Çok şükür hepsini kapattınız. Yerine neden nargileciler falan açıldı? <laughs> yani abi dönüştü oraya dönüştü. Yani talep oysa adam nargileci açıyor. Profiterolü 3 kişi istiyorsa, nargileyi 100 kişi istiyorsa nargileci. Ama açıyor. dönüşmemeli bence işte. Yani Ama şehrin işte dokusu değil buralar. Demografi değişince dönüşüyor. Abi. Otomatikman dönüşüyor yani oradaki o en son işte bir pastane kapandı biliyorsun hmm. ee, yılların pastanesi O adam da aynısını söylüyor ben izledim onun şeyinin yani destek olun diyor bu ufak işletmeye kapanmasın buranın ruhu bu diyor filan ya kitap evleri vardı bilmem ne neler neler abi Tabii. ama yok mesela Başka bir yer gecenin zaten. dördünde ıslak hamburger yerdik abi kısık kanlı böyle He. O duruyor galiba. Evet. Duruyor. Döner dürüm şey kaşarlı döner. Pambi. Evet. Neler. Bunların hepsinin yani? adını söyledim Bambi. Şöyle <laughs> Ütüye hoyratça ceza vermek <laughs> için yardım bundan sonra. Fırsat mı fırsat diye iş. Işte. Yani güzel günlerdi. Şeyde festivaller vardı bir kere. Mesela büyük hmm. rock festivalleri vardı. Kimler geldi, hmm. kimler geçti o gruplar yani. Neler oldu yani? Şimdi o festivaller de yapılamıyor. Artık. Yapılamıyor çünkü işte e, oraya sponsor olan e, içki firmalarının, alkol firmalarının herhalde o sponsorluğu yasaklandı. E, Tabii ki öyle bir büyük organizasyonda yapılamaz hale geldi. Ama aslında çok güzel bir şeydi o gençler için orada. Tabii yani canım. O, o müziği, o enerjiyi. Şimdi e, biz bile şey kovalıyoruz yani. Yurt dışında bir Coldplay konseri yakalasak da gitsek ve Hala o açlık var içimizde. O, Ama sana bak şey sorusu çok soruluyor. Yani eleştiren sorular arasında hep şey var. Abi sen niye sürekli Recep İvedik çekiyorsun? Ee, onu yapsana, çekmiyoruz. bunu yapsana, şunu yapsana, şunu da yapsana diye. Şimdi ben, mesela ben. Ciddi manada senin hani o dönemleri bildiğim için ne kadar çok şey yapabileceğine ne çok hakim bir izleyicinim senin. Hı -hı. Benim için de mesela bu bir eleştir. Ya Recep Vedi'ye hiçbir itirazım yok. Yap da ya bizi işte Berkut'tan da mahrum bırakma yani. Aynen. Abi sürekli çekmiyorum Recep Vedi'yi. Recep Vedi'yi belki de 4 senede bir falan çekiyorum. 3-4 senede bir çekiyorum bir Recep Vedi'lik filmini. Yani süreklilik e, evet seri devam ediyor anlamında var ama öyle bir hani seri üretim bir şey değil Recep Mümkün edik. de değil galiba. 3 edik. sene. 3,5 sene. En son Recep Bey'de 2019 işte. İşte bu da 2022. Yani 3 sene olmuş. Ee, dolayısıyla sürekli Recep çekmiyorum ama e, hiçbir şey yapmadığım dönemde yani ne yapıyorsun dersen bu televizyona yaptığım skeçler veya e, işte bu komedi hayatımın belli bir yerinde devam ediyor zaten sosyal çevremde. Biz Sadece mahrumuz. bunu alıp televizyona koymuyorum abi. Anlatabiliyor muyum? Veya kendi bazen kendi Instagram'ıma ve YouTube'a koyuyorum. Onun dışında bir üretime geçmiyorum. Sadece ongoing aklıma geldiği zaman işte arada eşimle dalga geçen bir sketch yapıyorum. Ben bugün bu izleyicilerin sesi olayım. Sana şu dikkat şahan çıkabilirim. Yapalım. ateşini yakalım. <laughs> Yapalım, hani bugün olur. yakalım da sen Belki ne zaman yaparsın? 10 bölüm bir platforma yaparız. O da Tabii, olabilir. Güzel olur olabilir. bence herkes yani. Evet. Ne seyrediyorsun olabilir. şu ara? Yani platformlarda e, mizah adına mesela gibi seyrediyor musun? Gibi de seyrediyorum. Ben bütün, çok beğeniyorum. Bütün o. mizah şeylerini seyredmeye çalışıyorum ye, mizahçıları. Ee, çok hoşuma gidiyor. Takip ettiğim bir komedyen falan var mı böyle? Var. Mesela Hasan Can hmm. takip ederim. Ee, her bölümünü izliyorum. Ondan sonra çok başarılı buluyorum. Ne güzel bir iş buldu değil mi Hasan Çok canım? da gülüyorum. Evet. Yani e, yaptığı iş tamamen e, hazır cevap e, bir karşılık vererek seyirciyle çok güzel bir, bir buçuk saat, bir saat geçirmesi. Hoş çok yok. güzel bir iş yapıyor. Yani hiçbir eleştiriye de ben buradan söyleyeyim şey yapmasın yani. Kulağını kapasın. İşte yok efendim çok küfürlüymüş de bilmem neymiş de öyle mi bıraksın. O işler öyle değil. Babasını ben aldım öyle diyorsun. Yani. o işler öyle değil Yani o bildiği doğru da ilerlesin. Çok güzel ilerliyor bence. İşte gibi zaten Feyyaz çok başarılı. Kalemi de çok başarılı. Oyunculuğu da kendine has bir tekniği var. O da çok Komik bir arkadaşımız. Onun projelerini de çok izliyorum. Yani zaten babaları saymıyorum. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan, Atatürk falan onların da işlerini izliyorum severek. Ee, Erşan'ı nasıl buldun? Ben, ya Erşan bana pek hitap etmedi. Hmm. Çok net. Ee, öyle söyleyebilirim. Ee, kendi içinde bir komedi mantığı var. Ama ben bana pek hitap etmedi. Ee, dikkat Şahan Çıkabilir'in bir şekilde bir daha ekranda olma, ne bileyim dijital bir platformda olma, ya belki de Şahan Gökbakar'ın YouTube kanalında olma ihtimali var mı? Ee, var yani olabilir tabii. Arada o. böyle ne bileyim evde falan arkadaşlar yükseldiğin oluyor mu mesela? Geliyor. Abi zaten o içinden gitmiyor ki. Kim geliyor En çok ne oluyor mesela? Bir saçma sapan skeçler çekiyorum kendi aramda. <laughs> ee, sonra işte arkadaşlarıma yolluyorum. Bunu yayınlayacağım falan diyorum. Sessizlik oluyor. <laughs> <laughs> Böyle bir boşluk oluyordu ama sonra tek tek şeyler geliyor, abi e, bir düşünsen mi, <laughs> e, Selin'e bir izletsene, Selin ne diyecek filan. O tarz şey yorumları alınca diyorum ki dur yayınlamayayım şimdi boş yere çoluktan çocuktan uzak kalmıyorum. <laughs> ya ben şeyi çok özledim ya, Berkut'u. Evet. Mahsun Özcan'ı arayacak mısın? Mahsun'u iz izlediğiniz için özledim, bütün şeyleri Be Ben Benimle polemiğe girmeyen arkadaşım, <gülüyor> <gülüyor> evet. O güzel. kimdi mesela ya da birilerinin karışımı mı? hep harman bunlar. Hmm. Yani bütün o e, şeycileri al, e, türkücüleri hepsini böyle harmanla Berkut <laughs> çıkıyor abi. Ama tabii Nihat Doğan biraz daha <laughs> ağır. Da, Nihat'ın da. bir şey var, var orada, var. bir O böyle baskını var yani. Bir de ses tonu var, tabii, tabii. o hızlı konuşma var falan. Mahsun da var hafif. <laughs> ben sana bir söylemem. Kesinlikle <laughs> benim kardeşim. <gülüyor> Mahsun ya, çok severim onu da. <laughs> Orada bir de şey vardı, aşk doktoru vardı. O da Aynen. Nedim Saban biraz değil mi? Nedim Saban gibiydi o biraz evet doğru. Aynen. O da çok müthiş. Öyle var. şey vardı bir tane e, Engin Jurnal vardı. Şey değil mi o? Biz şey, Yok, masaya o şey, vuran o değil mi? Bülent Binbaş. Öf, o acayip. Ratingçi. Bir... Tabii tabii böyle Her müziği sürekli... Biz vurdu şeyleri çocuğuyuz falan değil mi? Uğur Umcuların çocuğu sürekli böyle o şeyi vuruyordu hep. Eski şeyleri falan evet. böyle. Tabii isimleri reytingi yükseltiyordu. Orada biz oyuz biz şuyuz. Reyting metre vardı. Kenardan bakıyordu ona. O reytingi yükseltene kadar bağırıyorduk. Gerekiyorsa yükselmeyecek konuğu kovuyordu. Defol git bir serif falan. Demin övdüğü adamı kovuyordu. <laughs> çok güzel Ya kimler katıldı ya? <laughs> Mesela Uğur abi gelirdi. Gerçekten harbiden dediğin doğru o dönemin çok üstünde bir işte o. Yani televizyon yüzlerinin özellikle de ciddiyetiyle ve haberciliğiyle bilinen televizyon yüzlerinin işte Uğur Dündar. Mesela Uğur Dündar o demin söylediğimiz işte Bülent Binbaşı'nın en yakın arkadaşıymış meğerse. Onu anlatıyordu. Uğur'cum hatırlamıyor musun? Sabahları neler yapıyorduk? Evet, evet diyor. O da karşımda benle. Böyle skeçler çekiyorduk ya. i̇şte ne bileyim, jipinde mahsur kalan adam benzin bidonuyla Ali Kırca'ya gidiyordum falan. Hatırlıyor musun onları? Neler yapıyorduk abi? Çok değişik şeyler. Ve o, mesela Cüneyt Özdemir gelip benim mutfağa basıyordu. Böyle şey vardı. Böcek dolanıyordu falan. Gel oğlum good boy falan böceğe çağırıyordu falan. Bu bizim <laughs> besliyoruz biz bunu falan diyordu. Neler ne skeçler ya. Ya Nevriye vardı ben evet, Evet, Cengiz Cengiz, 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 Evet. Çok güzel günlerdi. Evet. Nevriye'nin yanında biri vardı. Sürekli ona mikrofonu uzatıyordu. Arkadaşı stüdyoya onunla geliyorlardı. E, evet. Arkadaşı onun. E, o, hatta o kadın böyle bahara çağıra konuşuyordu. O aslında Bizim setimize makyöz olarak geldi. Aa, evet. Oyuncu değil miydi o? Değil. Makyöz olarak geldi. Ben dedim ki ben mak makyajımı kendim yapıyorum zaten. Sen gel skeçlerde oyna bizle. Baktım çok komik bir kadın. Onunla beraber skeçlerde öyle takıldık. <laughs> Ve sonra bayağı ben onu bayağı bir skeçte oynattım yani. Beraber ikili olduk yani. Çok iyi geçti. <laughs> o Güzel bir mi? yükseliyordu ya. Böyle Nevriye Cengiz'e kızıyordu. O arkadan e, Ayşegül Hanım mıydı? Neydi? Ha, Ayşegül Hanım. <laughs> Ayşegül Hanım bu kansız Cengiz. O da telefonla bağlanıyordu. o yayında yapım da biraz. Ya neler ya çok güzeldi. <laughs> o soldaki kadına işte makyajcı hanımefendi. Gülten. He, Gülten Hanım'a mikrofonu veriyordu. O da bir şey evet. O böyle bazen işte terbiyesiz nasıl konuşuyorsun Cengiz'le öyle konuşturma. <laughs> tabii tabii <değil, değil>. tabii. <laughs> Tamamen doğaçlama. Ona da yani öyle mi? sen ya şimdi düşün telefondakini de ben yapıyorum ya karşımızda bir telefon yok. Biz telefon varmış gibi konuşuyoruz. Buna diyorum ki şimdi sen diyorum şimdi ben bitireceğim sana böyle öyle değil mi kız filan diyeceğim. Sen de orada başla konuşmaya diyorum. Başlıyor bu ama taramalı tüfek gibi. Ondan sonra oradan ben yakalıyorum diyorum ki sen ne biçim konuşuyorsun Cengiz'le? <laughs> bu da böyle şaşalıyor. Hani ne yapacağını, <laughs> ne yapacağını bilmiyor. Kocamla öyle konuşturma. <laughs> aynen aynen. Yani orada bir bölümde şeyi hiç unutmuyorum ben. Yine Nevriye böyle aldı gidiyor falan mikrofonu şeye veriyor, Gülten Hanım'a veriyor Hı. o söylesin diye alıyor gidiyor falan diyor ki ne biçim konuşuyorsun yayındayız şu an diyor. <laughs> Arkada bu arada birileri Herkes oturuyor biliyor. onlar bayılıyorlar gülmekten. Aynen, onlar yani. bizim ekip işte o Togan falan da var orada. Öyle mi? En uçta Togan var o da böyle ağzını kapatıyor. <laughs> ama yani Saçma bir <laughs> oradaki ama müthiş bu ya yani. Şahım bunu <laughs> Güzel bir daha yapmalısın orada. gerçekten yapmalısın. Evet, yapmak lazım hakikaten. Hakikaten yani yapmak. televizyonda yapamazsın muhtemelen yani zor. ama... YouTube'da yaparız. Ya şahane olur ya. Aynen. YouTube'da şahane olur. bir kanal kurup yapmak lazım aslında. Peki ama böyle şeylere seni mesela birinin ikna etmesi de çok zor değil mi? Şimdi öyle bir yere geldin ki, bunu sana açıkça söyleyeceğim. Şimdi 7-8 milyon gişe yapmış bir filmin sahibini, yani yaratıcısını, oyuncusunu bir işe ikna etmek madden imkansız neredeyse. Yani... Disney falan edebilir de <laughs> yani İyi bir ne bileyim yapımcı, girişimci <laughs> sana dönüp de böyle bir şey ya Şahan hadi gel şimdi ben sana desem ki Kafa TV'de gel biz seninle beraber <laughs> şunu yapalım. Mümkün değil yani. Eğlencesine yaparız. Ha eğlencesine yaparsın tabii. Evet. Bu bir yandan da ama e, bu işlerin ömrüne dair kötü bir şey veriyor yani. izlenime. Çünkü ancak sen senin paşa gönlün istediğinde Şahan TV'de ya da işte Çağan çıkabilir Aynen. TV'de yapılabilecek Aynen. bir şey. Aynen. Ya evet biraz ıı, e tabii o zaman ben 24 yaşındaydım abi. 24-25 yaşındaydım. Sen hatırla kendi o yaşlarını. Tabii. Yani kamp biraz farklı akıyor o zaman. Beynin, kafan biraz farklı çalışıyor. Her topa giriyorsun, her şeye yorulmuyorsun falan. E şimdi 42 yaşındayım, iki çocuk babasıyım falan da mı günlük aktivasyonum da değişti. Çocuklar hayatıma girdi. Ee, dediğin gibi bu süreçte işte bu markayı büyüttükçe bu markanın uğraştığı şeyler alanlar da değişti. Ee, hem maddi hem manevi iş yapımcılığa döndü filan. Biraz konsantrasyon yapımcılığa da kaydı. Ama e, hep içimden geliyor. O karakterler peki kim onlar? Mesela Recep İvedik o karakterlerden bir tanesi Recep İvedik haber bülteni vardı orada. Oradaki ilk haber skecimizdi bizim. O, re, o Reha abi'den alıntı birazcık ama değil mi galiba? Evet, ya aslında gördüğüm herkesin bir karma karması yani. Uğur Dündar da var içinde birazcık. Hmm. Ondan sonra Ciddiyet işte o bir muhabire bağlanıyordu. O Tayfun Taliboğlu. Rahmetli, işte müthiş ya, adam. Allah. Ondan sonra e, oradaki... Küfürüyordu değil mi abi? Evet evet küfür ediyordu bir de. <laughs> Sessiz de küfür ediyordu. Yayına girmedim zannedip küfür ediyordu sürekli. Ondan sonra e, işte orada e, ilk şey skeciydi. Haber skeciydi abi. Gerçek hmm. bir haber. İşte komşusunu e, e, sepetin ipinden çekmiş. Kadın da onu bileğine dolamış. Düşürmüş kadını üst kattan. Böyle bir adam tamam mı? Bunun adı ne olsun bilmem ne ne olsun filan. Abi ben kendimi boyadım. Oturdum işte muhabir kılığında da bir işte bizim arkadaş bana mikrofon koydu. İsminiz işte adım Recep, soyadınız İvedik falan diye böyle başladı yani tamamen öyle doğaçlama şekilde gelişti. O skeç acayip tuttu abi, acayip sevildi. Pencere önünde böyle buralarımda küller var işte. Biraz ben ezbere biliyorum onu ha. ya. O işte öyle başladı abi. Ondan sonra bu televizyon süreci bitince Togan da sinemadan mezun oldu. Ee, Togan biradersem. Evet benim biraderim. Buradan ona da çok selam söylüyoruz evet. çok severiz kendisini. Biz de. Ondan sonra işte öyle olunca dedim ki ben e, televizyonda da benim kariyerim bitmek üzere. <laughs> yani çünkü artık, kendimi biliyorum çünkü. Evet, evet. Artık en son NTV'de o zaman kime diyorum ben de program yapıyor şey diyorum yeni sezon olacak ya onu konuşuruz şu an falan diyorlar yaz tatiline giriyoruz düşün bak yani yeni sezon belli değil. Ondan sonra iyi tamam dedim ben de Togan'a dedim ki yazın abi hadi gel dedim sinema filmi yapalım sen de sinema mezunsun. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım açtık biz şeyi YouTube'u. En fazla izlenen skecimiz hangisi? Recep Fedik. İyi Recep İvedik yapalım o zaman. Ha, bu kadar böyle verdiniz kararı. Evet. Yani birazcık aslında veriler bize e, bu yola itti diyebiliriz. En arası çok onu sevmişler. Arası herkesin başına Evet gibi. en çok onu sevmişler onu yapalım. Sonra işte bir senaryo yazmaya başladım ben. E, hep böyle o zaman şeyler vardı. E, Akdeniz Akdeniz'i Ruslar bastı falan diye böyle parti fıs, böyle etek altı görüntüler falan hatırlıyorsun. Çok yani. iyi hatırlıyorum. Ne günlerdi be canım. <gülüyor> <gülüyor> Çok. <gülüyor> Ondan sonra o haberleri izlerken dedim ki Recep Yıldık bu haberleri izlesin ve aşık olsun o kıza. Orusu bulmak istiyorum ben deyip Antalya'ya gitsin. Tamam mı? Togan'a dedim ki böyle bir hikaye Togan dedik saçmalama yani. Bu kadar ben aptalca bir senaryo hikayesi. Ne dedi? Konu var, ne bir şey. Olmaz böyle dedi falan. İyi o zaman nasıl oluruz diye. Abi işte yok otelci cüzdan düşürsün. Onu bulsun. Bu cüzdanı götürsün. Orada işte eski sevdiğiyle karşılaşsın falan gibi bir böyle bir mantığa oturttuk. İlk filmi de öyle çektik. Kaç kişi seyretti o filmi? O film abi rekor kırdı. Ee, 3-4 milyon... 4-350. Togan'a Toga, Toga Toga bağlanalım. Cevap hakkı da olacak kendisine. <gülüyor> <gülüyor> Hiç <gülüyor> Hiç ama, Ama ilk halini çekmedik. Togan'ın e, müdahale <laughs> edip tamam hadi abi böyle olur falan dediği halini çektik yani. 4-350 ya falan orada acayip rekor şu an. O film yani... rekor kırdı. Birinci film rekor kırdı. Hiç beklenmiyordu yani öyle bir şey. Biz de beklemiyorduk. Ee, i̇kinci film hemen ardına geldi. bir sonraki sene. O birinci filmin rekorunu kırdı. Zaten 3 filmlik bir anlaşma yapmıştım o zaman Faruk Aksoy'la. Sonra da kendi yolumuza gittik abi. İşte kendi film şirketimizi kurduk. Celal Ceren'i çektik ilk. Ondan sonra da devam ettik. O da çok güzel film var. Güzel. Benim film. senin filmlerin arasında yüksel, daha söyleyeyim sevmediğim şey Kayhan. Evet. Hiç yokum ondan. O, o tam böyle kafamdaki gibi de olmadı. Ben de o zaman çok böyle herhalde. Komiklik yapmaya, komedi üretmeye uygun bir dönemden geçmiyormuşum. Ona fark hmm. ettim. Ee, i̇çimden de böyle gelmiyordu. Bu nasıl o. anlaşılıyor öyle bir dönem? Yani. Ben hissettim onu. Filmden sonra hissettim ama muhtemelen. Ee, film öncesinde de hissettim. Hmm. Zaten bütün bütçesel bütün her şeyini ona göre ayarladım yani. Hmm. yani beklentim zaten 500 bin yapmasıydı. Ee, 750-800 bin yaptı. Öyle evet. ayarladım zaten. Recep İvedik zor bir dönemdi benim için yani. Hmm. Yani ke kendi kendi dünyanınla alakalı bir Evet, diye. evet, evet. Ben mesela Celal ile Ceren'e çok gülmüştüm. Güzel, güzel film o. Ya çok Osman Pazarlama'ya da hiç yani fena o da hiç o yani da hakkı gelmemesi gereken evet. bir film o. Şimdi sen televizyonlarda tüm zamanlarda yapılmış en iyi işlerden bir tanesini yaptın. Hı -hı. Yani aslında birçok insan şu anda özellikle genç insanlar Recep İvedik fanı ve Recep İvedik Şahan'ın işlerinin tepesinde ama bizim için öyle değil benim için dikkat Şahan çıkabilir mesela. Evet. Yani benim seni ilk tanıdığım, ilk bildiğim zamanlar e, ben hala da öyle bir işin televizyona konulmadığını görüyorum. O müthiş bir şeydi. E, bir yandan da bugün de buraya gelirken şunu düşündüm. Seni de aradım hatta. Kısa konuştuk. Abi öyle bir şey bir daha şu an televizyonda yapamazsın. Yani televizyona 8 kere falan kapatma sana da şahsen 5 kere falan verirler. Yani seni kapatırlar öyle söyleyeyim televizyonu değil. Yani ya, o, oysa işte mesela diyorsun. o kadar böyle aşırı ne bir şey var, argo var, ne bileyim işte cinsellikse o var. Bunların hiçbir tanesi yok ama Türkiye acayip değişmiş. Ve aradan 50 yıl geçmemiş yani. Evet. Yani zaten e, televizyonlarda komedi içeriği çok kalmadı. Hani hep böyle işte dijital mecralarda, sosyal mecralarda komedi içerikleri yalıyor. İşte Güldür Güldür var. E Güldür Güldür de işte birazcık daha siyasi e, mizah yapmaya başladı. O da ama öyle ya. başlamadı ya. Çok e, öyle başlamadı. Başka öyle. bir şey oldu şimdi Güldür Aynen. Güldür'de yani. Ya ihtiyaç demek ki o yönde. Yani onların da içinden o. Iş. Şimdi yani komedi yüreten insanlar, yazan, çizen insanlar da insan ya yaşıyor yani. O da bu topraklarda işte markete gidiyor, yemek yiyor, işte haberleri izliyor filan. E kafa ona çalışmaya başlıyor bu sefer. Çok fazla gündem bu yoğunluğunda olunca. Dolayısıyla da birazcık daha hani e, siyasi şakalar, siyasi espriler güldür güldürde de başladı. Ama, Ama dediğim gibi içerik yani komedi içeriği yok televizyonda çok fazla. Niye bağlıyorsun sen bunu? Yani insanların gülesi mi yok? Evet. Öyleyse bu kadar bu filmler kim tarafından seyrediliyor? Televizyonda güldürmek o kadar kolay değil mi sınırlardan dolayı? Ee, yani yeni jenerasyon biraz daha artık işte YouTube üzerinden ilerlemeye e, yöneldi. E, dolayısıyla da televizyonlarda da böyle bir içerik e, alanı yerine daha böyle para getiren işte diziler, filmler yarışma programları gibi şeylere yönelindi. Ratingle katıl... ilgili bence bir sıkıntı. Şeye katılıyor musun sen de? Yani dikkat şahan çıkabilir bugün Türkiye'de televizyonlarda yayınlanamaz ha? Yani ço... şeyim. Evet olabilir olamayabilir derim. Belki de yayınlanır bilmiyorum ama yani çok çünkü orada böyle çok ciddi sıkıntılı bir şey yapmıyordum. Bir, bana göre hiçbir şey yok da. Bir şey belediye başkanı tiplemem vardı. Zaten orada söylediğim her şeyi de yapıyorlar biliyor musun? Şey diyordum. <laughs> Barbaros Bulvarı'nı boydan boya kazdırıp ekstra kanal yaptıracağım diyordum. Şimdi Kanal İstanbul çıktı. <laughs> bütün şeye bastılar. Bütün vaatlerim orada gerçekleşiyor. <laughs> Önceden diyorsun. <Vallahi. gülüyor> ya şaşırıyor bana yolluyorlar bazen sosyal medyadan. İşte şunu demişsin ha bak bunu da yapıyorlar. Bunu demişsin bunu da yapıyorlar diye. Yani bizim hani böyle şaka ne olabilir en absürt diye düşündüğümüz şeyler şimdi gerçek. Zaten adı da çılgın proje. <laughs> o yüzden o yüzden oluyor yani demek. <laughs> evet güzel program oldu. Sonun hep birlikte. <laughs> bizim için de güzel bir yayındı. Ben de yani uzun yıllardır televizyonda program yapıyorum. Son programımızı birlikte yapmak <laughs> kısmetmiş etmiş diye. Gidersek beraber be gidelim abi. yani. Gidelim gidelim. Bu ben, ben senle gelirim hiç sıkıntı Eyvah. yok valla. Severek gelirim. Ee, birkaç yağın çıkabilir nasıl oldu? Seni ilk tanıdığımız yer orası çünkü bizim. Abi aslında çok meşakkatli oldu. Kim aldı o riski abi? <laughs> evet yani e, çok meşakkatli bir süreç oldu. Ben önce işte bir Sketch show yapmaya çalıştım. Üniversiteden hemen mezun olunca İstanbul'a geldim. Ankara'da değil mi okudun? Evet, evet Bilkent'te okudum. Ee, sahne sanatlarında. Orayı bitirdim oyunculuğu. Sonra İstanbul'a geldim. İşte bir sketch show yapmaya çalıştım. Ee, CD'lere böyle kaydettim kendimi. Yani televizyonlara, yapımcılara falan götürdüm. Ondan sonra tabii olmuyor yani. öyle i̇şte Bu karakterler falan... mi yine? Birçok buna benzer karakter de vardı. Bunlardan bazıları da vardı. Ee, daha sonra işte çeşitli... Program denemeleri oldu beni böyle işte içinde denedikleri. Önce aslında Zoka diye bir programla ben hmm. e, ünlendim. E, daha doğrusu ilgi çektim yani diyebiliriz. Orada da tiplemeler yapıyordum. Ondan sonra o Zoka'nın yönetmen ekibi e, ve işte bizim kendi e, ekibimizi birleştirip, hadi bakalım şimdi biz sketch show yapalım dedik ve TV8'de öyle başladık. Aslında Zoka'nın başarısı bize bu kapıyı açtı. Ondan sonra 17 18 bölüm geçti. İşte o zaman ondan sonra da ATV, ATV. transfer olmuştuk. Düşün bak, o zaman ATV transfer olmuştuk yani. <laughs> Kimler geldi? geldi. <laughs> Aynen öyle yani. Öyle bir dönemdi. Yeni film hayırlı olsun. Fakat yeni Teşekkür. bir karakter yaratma vakti gelmedi mi? Recep abimizi çizgisinden uzaklaştırmıyor muyuz artık demişler. Ya Recep abimizin bir çizgisi var tabii evet, Doğru. <laughs> yani yok yeni bir karakter yaratma zamanı gelmedi benim için. Çünkü benim için olay şöyle. Çok başarılı bir seri var ve ben bu seriyi hem marka değerini koruyarak hem de serinin başarısını koruyarak değişik serüvenlere taşımaya çalışıyorum. konsantrasyonun bunun üzerine ol olmaya yoğunlaştı. O yüzden de çok keyif alıyorum tek bir karakterle ilgilenmekten. Ama beri yandan başka filmler projeler yapıyorum. Mesela hmm. şimdi e, Erdal ile Ece diye bir e, dizi projesi yapacağım. Celal Ceren tarzında ama e, daha farklı bir ikiliyi izleyeceğiz. Disney mi yine? Disney hmm. olacak yine. Sekiz bölüm. E, bir evlilik aşk komedisi izleyeceğiz. İzleyici sorularından sorayım bir tane. Buyurun. Filmi izlemedim ama son dönemlerdeki e, belki de hep öyleydi. Biz yeni fark ettik. Affola eğer öyleyse diyor. Politik duruşu filme yansıdı mı? Yansıyacak mı? Farklı bir felsefeye sahip Recep mi göreceğiz demişler. Abi benim bir politik duruşum yok. Ben Yok mu gerçekten? Yok. Yani ben <laughs> e, muhalefet partilerinden de haz etmiyorum. Etmiyorum abi açık söyleyeyim yani, Bu kadar yani açık söyleyeyim benim bilmiyorum. politik duruşumu temsil eden bir parti yok şu anda. Benim kafamdaki dünya görüşünü, hissettiklerimi, e, Türkiye için hayal ettiklerimi, insan haklarından tut da e, bilimsel gelişmelere kadar, işte halkın refahına kadar, ekonomik e, politikalara kadar, herkesin birbirine olan saygısına, sevgisine kadar bunu temsil eden bir e, siyasi parti ben görmedim daha. Herkesten böyle ufak tefek ha. Bu benim gibi düşünüyor ama şu düşüncesine de asla katılmıyorum. Bu benim gibi düşünceme yakın ama bu da çok sert söylüyor onu. Şu şöyle hep böyle yani. O yüzden bir politik duruşum yok. Benim politik duruşum kendimim. Yani ben şahane olarak tek tabancayım. <laughs> Öyle diyebilirim. Tek yani aynen ben kendimim yani. Filmlerime de içinde bulunduğum e, atmosfer tabii ki yansıyor. Yani içinde bulunduğum durum neyse, e, koşullar neyse, beni ne etkilediyse o dönem yansıyor. Bu soruyu böyle cevaplayabilir. Şeyi anlatmanı çok istiyorum aslında. Şimdi o bölgede, orası dünyanın şey gözbebeği bir yer. Hı hı. İşte işte Marmaris, Fethiye, o hat hı hı. muhteşem bir yer. Fakat sadece dünyanın gözbebeği değil, bir yandan da e, inşaatın da çok göz bebeği bir yer. Hı hı. Yani aman bir yerde bir şey olsun da bir şey yapalım. Her ne kadar şimdi yasada kanunda artık yangın yerlerinin imara açılması yasaklandıysa da e, ya burası Türkiye, ne, ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Ya hiç olmaz dediğin şey bir anda veriyor. Yani 50 yıl sonra oraların nasıl değerleneceği, değerlendirileceğini bilemiyoruz. O yüzden oralar hepimizin canı ciğeri. Ama ben bu sene mesela sen ne gördün? Ben şahsen mesela şehitten çok rahatsız oluyorum. Denize çöpük muamelesi yapılıyor olması benim ciğerimi acıtıyor. Hmm. E ne zaman Göce'ye, Marmaris'e o bölgeye gitsem her gün daha kirli bir deniz görüyorum. Evet. Ve daha böyle e, gerçekten böyle eskiden vardı ya İstanbul'da yakacık çöplüğü vardı. Herkes evet. çöpünü götür oraya atardı. Ya denize de böyle bir kafa var yani. Tabii. Böyle bir kirletme refleksi var. Ee, senin gözlemin nasıl? Sen insanlardaki bu duyarlılığın, hassasiyetin doğaya, çevreye özellikle o cennet bölgeye yani o Marmaris, Fethiye, Göcek o hatta nasıl görüyorsun çok merak ediyorum. Yani bu bölgede e, devletin çok sert regulasyonlar uygulaması lazım. Hem denizciliğe hem e, tatilciliğe hem kampçılığa. Çünkü camping e, şeyi de var, e, turizmi de var bizde, karavanlar falan falan. Ee, bakir koyların birçoğuna böyle işte tek bir patikadan araba ulaşımı var. Oraya geliyor insanlar kamp kuruyor. Ama oraların denetlenmesi lazım. Tekneciliğin denetlenmesi lazım. Mesela Göcek'te çok fazla e, arkadaşımız e, bu yaz dert yandı. Mesela Hı -hı. deniz biti oluşmuş. Tekneler hep sabit duruyor. Abi. Ne demek o? Yani, ne deniz ne? biti diye bir şey. Giriyorsun böyle oranı buranı ısırıyor gibi hissediyorsun. Suda yüzerken böyle batıyor her yer. Kırmızı kırmızı nokta oluyor. Kirden mi olur bu? Mi? Evet. Pistikten oluyormuş. Ee, sebebi de şey tekneler bir yere park ediyor. Abi iki buçuk ay aynı yerde duruyor tekne. Hareket etmiyor. Şimdi nasıl bir nasıl bir depom var kardeşim senin? Ya da günde kaç kere bırakıyorsunuz yani? Anladın mı? i̇nsansın sen. Hayır. Yani tekneye bırakıyorsun sen. Teknede de bir yere depolanıyor olması lazım. ne nasıl bir depo var? İşte bir tekne geliyor. Işte çekiyor onları. O toplayıcı tekne. O da yetersiz. Ee, bir şekilde bir, bir bir şey oluyor yani değil mi? Bunu herkes biliyor ama konuşmuyor. Öyle bir şey var sıkıntı. Onu da denetlemesi lazım devletin. Ee, yanan yerlerinde e, yeşillendirilip tekrar orman statüsünde olması lazım. Herkesin de bunun takipçisi olması lazım. Bütün vatandaşların gözleriyle görüp işte bak burası yandı, ağaçlandırıldı. Takip edecek herkes abi. Herkes yerine yurduna vatandaş Sana... sahip çıkacak.